Muhabbete geç kalmadık değil mi? Hesabı Hasan abi iyi.
Çok şükür.
Yani fena değil. Nasılsınız efendim, iyisiniz?
Allah olsun, iyi sizler de iyisiniz.
Allah yanmışsın sen Hasan abi. Bağda herhalde çok çalıştın.
Bağda ilk defa çıkıyorum ya. Üç ayda ilk defa bağdan çıkıyoruz.
Vay maşallah. Otobüste fena değildi. Beğenildi gibi oldu.
He canım, bayağı iyiydi yani. İnsanlar balkonlarda.
Otobüsle ilgili bir dörtlük yazdım başkanım ama pek onu sizin WhatsApp'tan attım.
Öyle mi? Vallahi.
Evet, selamünaleyküm, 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 selamünaleyküm. İçin birer şans olmuş, birer avantaj olmuş. İyi ki böyle bir güzel
Bugün bu ay üçüncü ay olmak üzere meclis yapamıyoruz. Göz göze gelmeye vesile olsun diye bir araya gelelim. En azından şöyle özlemi gidermiş olduk diye oluruz diye düşündüm.
belli bir süre daha herhalde yaşam tarzımız olacak gibi. Başkanımız Talas'ımız için bir şans. Gerek.
Değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli arkadaşlar, bu ay üçüncü ay olmak üzere genelge, gere genelge gereği bugün bu ay üçüncü ay olmak üzere meclis yapamıyoruz. O nedenle de özledik. Bir Ramazan geçti, bir bayram geçti. Bir bayramlaşmaya, göz göze gelmeye vesile olsun diye bir araya gelelim. Şöyle bir çay muhabbeti olsun istedik.
Evet.
Fırsat olursa hem bu süreç zarfında neler yaptık veya öğrenmek istedikleriniz varsa onun muhabbeti açılır. Hem de en azından şöyle özlemi gidermiş olduk diye oluruz diye düşündüm. Gelmişken ev yakınına buyurun dedik. Öyle oldu. Hoş geldiniz başkanım.
Değerli başkanıma bizleri bir araya getirip böyle güzel bir tanışmaya, gerçi hep tanıdığımız dostlar ama vesile olduğu için ben teşekkür ediyorum. Her şeyden önce e, hakikaten Talas'ımız bizim gelişmekte olan ve şu anda da en çok gündemde olan olumlu yönüyle e, tabii ki e, kastettiğimiz e, bizim şirin bir ilçemiz. Belediyeler olarak bizler hem süreç öncesi hem süreç sırasında hem de sonrasında üzerimize düşenleri yapma yönünde gayret gösteriyoruz. Ortak hareket ediyoruz, dayanışıyoruz.
Alınan kararları kısa sürede hayata geçirmek suretiyle adeta işimizi hem kolaylaştırıyor hem de kazanım elde ediyoruz. Bunun da çok şükür bereketini yaşıyoruz. Her şeyden önce Mustafa Başkanımız <clears throat> Talas'ımız için bir şans. Gerek değişik konum ve durumlarda bulunup en son süreçte de askerliğini Van'da tamamladığı için e, elbette hakikaten birikimiyle, deneyimiyle, insani ilişkileriyle el, bizim için de bir şans.
Eyvallah.
Bu açıdan da biz kendisini seviyor, dua ediyor.
Sağ olun. Allah razı olsun başkanım.
Abi kardeş başkanlıktan öte mantığı içerisinde Talas'ımızla ilgili üzerimize ne düşüyorsa onu yapma yönünde irade göstereceğimizi de ben buradan paylaşmak istiyorum.
Allah razı olsun başkanım.
Her ne kadar Talas'ımızın elhamdülillah imkanları iyi. Kendi kendine yeterse de e, <laughs> farkımız yok.
Çok şükür. Ya, büyük şehrin yeri ayrı başkanım.
Sizinki bizim, bizimki sizin.
Eyvallah. Tabii tabii.
Bir başka ileri adım ne sizinki sizin, ne bizimki bizim.
İşte böyle.
Hepsi Allah'ın, Mevla'nın.
Eyvallah.
Allah razı olsun diyor değerli başkanım. İnşallah birliğimiz, beraberliğimiz, bereketimiz olarak nitelendiriyor.
Sizin de Allah razı olsun. Beraber. Amin.
Hepinize sevgiler, saygılar sunuyor. Geçmiş bayramınızı tebrik ediyorum.
Allah razı olsun.
İnşallah huzur içinde kurban bayramlarına hep beraber erişelim diyoruz.